Ubade ibn Samit radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Bu hadis-i şerif İmam Ahmed'in müsnedinde geçmiş. İbn Hibban'ın sahihinde, Hakim'in müstedrekinde, Beyhaki'nin Şuab-ül İman'ında geçmiş arkadaşlar. İdmanu li sitten min enfusikum admanu lekumul cenneh. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizler bana diyor altı tane şeyin garantisini verin, ben de size cennetin garantisini vereyim. Tamam. Kaç taneymiş? Altı tane. Bunlardan ilki neymiş? Usduku izâ haddestum diyor. Konuştuğumuz zaman doğru konuş. Öyleyse hayatımızın asıl sırrı, asıl hikmeti neymiş gençler? Doğruluk üzerine olacağız. Biz doğru olursak Allah sadıklarla beraber diyor. Bakın innallaha ma'as sadıkin. İnsan bir sefer doğru olduğu zaman sırtını kime dayamış oluyor? Allahu Teala'ya. Sırtını dayadığı Allahu Teala olursa o insana kim galip gelebilir? Hiç kimse o kimseyi mağlup edemez. Çünkü Allah'la beraber Allahu Teala geri kalan kim ne varsa, kimler varsa her hepsini mağlup eder. Onun için konuştuğumuz zaman ne yapmamız gerekiyormuş? Doğru konuşmamız gerekiyor. Hocamız kızabilir. Başımızdaki usta kızabilir. İşveren bizi işten çıkarabilir. Ne olursa olsun. Babanız size dövebilir, kızabilir, öfkelenebilir. Anneniz dövecek olabilir. Öğretmeniniz size zayıf verebilir gençler. İyi dinleyin bak. Hayatta düsturunuz doğruluk olsun. Tamam. Ve avfu izâ vaadtum. Söz verdiğiniz zaman sözü yerine getirin. İkincisi. Ve addu izâ tumintum. Size emanet verildiği zaman emanete hıyanet etmeyin. Talebelere söylüyorum. Yattığınız yataklar, oturduğunuz sıralar, gezdiğiniz halılar size emanet, vakıf malı. Anladınız mı? Emanet yani. Sizden sonraki talebeler için emanet. Şu anda geçici kullanıyorsunuz. Fakat başka talebeler gelip kullanacak. Kötüye kullanmayın, kırmayın, hıyanet etmeyin. Nasıl olsa kimse görmüyor ya, çart diye çekmeyin. Sizi gören bir Allah var. Kiramen katibin melekleri yazan var. Bunlar size neymiş? Neymiş bunlar? Emanet. Bu emanete muhalefet ettiğiniz zaman Allah muhafaza eylesin, Müslümanlar sınıfından çıkarsınız. Zira ileride gelecek ya.
Vahfazû furucakum. Allahu Teala'nın size vermiş olduğu uzuvlarınızı, erkeklik veyahut da kadınlık uzvunuzu muhafaza edin. Harama uçur çözmeyin. Ve guddu absarakum. Size verilmiş olan gözlerinizi harama bakmadan muhafaza edin. Hele hele özellikle talebeler, hafız talebeler. Siz harama baktıkça zekanız geriler yani. Saatlerce böyle televizyona baktıkça veya saatlerce böyle YouTube'a, sosyal medyaya girdikçe zekanız geriler ya. Onun için gözlerinize dikkat edin o. Ve kuffu eydiyekum, ve elinizi diyor ne yapın? Peygamber Efendimiz ellerinize hakim olun. Bunlarla haram tutmayın ya.